5. Fiş kalabilir. Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar. Polisler orada değil mi hala? Tamam, şimdi belli olacak sıkıntı olup olmadı. <laughs> Evet arkadaşlar. Bu bir veda videosudur. <laughs> Videoya geçmeden önce plakamızı kapatıyoruz. Şurada polisler var. Hop mop yapacak mı bakayım? Bakmıyor bile. Evet, keşke bütün <laughs> trafik polisleri böyle olsa. Arkadaşlar, şu anda siz bu videoyu izlediğiniz anda <laughs> ben askerde ya patates soyuyor olacağım <laughs> ya da helikopterden helikoptere atlarken şarjör değiştirenler var ya, onlardan biri olacağım. Bu ufak bir veda videosu olsun. Arkadan bakalım polis polis geliyor mu? Gelmiyor. Şimdi motoru kaldıracağız ve askere gidiyorum. Siz bu videoyu izlediğinizde ben askerde olacağım. Askerliğimin acemiliği Elazığ'a çıktı. Elazığ'da askerde olacağım fakat usta birliği neresi olduğuna dair herhangi bir fikrim yok şu anlık. 6 ay boyunca video gelmeyecek. Tek video bu olacak. Belki izin falan verirseler gelirsem zaten direkt video çekerim. Tam kanal böyle mükemmel bir hızlanmaya girdi. Her şey çok iyi olmaya başladı. Arkaya bakıp bakıp duruyorum ben de. Tam her şey çok iyi olmaya başladı. Aboneler akmaya başladı. Son videom tuttu. Fakat biz askere gidiyoruz. Aslında atabileceğim bir sürü video vardı ama editleri çok uzun süre sürdüğü için yetiştiremedim. Geldiğim zaman o stok videolardan da paylaşacağım. Çekilmiş çok güzel videolar ve çekilecek çok güzel videolar olacak. Bunun teminatını şimdiden verebiliyorum. Askerden geldiğimde yeni kamera almayı düşünüyorum bu arada. Onun da haberini vermiş olalım. Bu böyle en son benim ufak bir gazlama yapalım. Hem de şimdi motoru yatıracağım ya 6 ay kadar. Ufak bir ondan bahsedeyim. Şimdi az önce depomuzu fullledik. Ben yine dönüşte yine şey yapacağım. Depoyu tekrardan fullleyeceğim. Depo full olsun. Lastiklerimizi normalden bir tık daha fazla şişiriyoruz. Ben zaten padoğa kaldıracağım. Hem kapalı bir yerde olacak hem de örtülü olacak. Motorunuzu sonuna kadar sarmayın böyle. Hiç hava almayacak şekilde sarmayın. Motor rutubet falan bir şey yapar, daha büyük sıkıntı yaşarsınız. Zaten kapalı alandaysa o kadar sarmaya gerek yok. Toz almaması için üzerine bir şey örterseniz falan yeterli olur. Akünüzün kutup başlarını sökün. Ben sökmeyeceğim. Babam kullanabilir diye düşünüyorum arada motoru. En azından kullanmasa bile çalıştırır. Şu aynalara alışamadım. Yani arkama gösteriyor ama böyle aşağıda motorun şekli inanılmaz güzel oldu ama geriyi göstermesi çok güzel değil yani. Şurada yukarıda ve yandayken o zaman gayet güzel gösteriyordu. Neyse. Dediğim gibi olay bundan ibaret. Askere gidiyoruz, askere. Var mı dahası? <laughs> 6 ay olacak askerlik. Uzun dönem başvurusu yaptım. Astsubay olarak ama çıkmadı. Çıksaydı daha güzel olabilirdi. Belki motoru değiştirdik falan diyormuşum ama öyle bir niyetim yok arkadaşlar. Motoru satılık mı diye soranlar oluyor. Motoru en az 2 yıl satmayı düşünmüyorum. Şu an videolarını paylaşamadım. Ama motora çok fazla emek verdiğim çok fazla şey var. Depoyu falan kapladım görüyorsunuz. Onun videosunu da atamadım. Fren bakımlarını yaptım. Balatalarını değiştirdim. Sıvılarını falan filan. Yılan edition bir şey yaptım yani böyle. Ay! Ah! Evet, ufak bir dozajlandık. Şu an saat 9 falan sanırım. Saat yanlış. Yasak başlamak üzere ama plakayı kapatıyorum. Bizi buna itiyorlar. Ne yapalım yani? Ben tek başıma kime virüs bulaştırabilirim? Kimden virüs alabilirim? Allah'ını severseniz. Bence bu sokağa çıkma yasağının motorculara dahil olmaması gerekli. Haksız mıyım arkadaşlar? Aşağı yorumlara belirtin. Sizi gerçekten çok özleyeceğim. Bu video bu kadar olsun diyelim. Çok fazla uzatmayalım sözü. 6 ay sonra görüşmek ümidiyle demiyorum. Çünkü inşallah daha kısa zamanda görüşürüz. Belki usta birliğine geçerken eve gelirsem o zaman tekrardan bir tane güncel durum videosu çekerim. Hem fırsat bulursam diğer videolardan da atarım. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben ufak bir kudurma seansından sonra geri döneceğim. Motor yatırma işlemlerini yapacağız. Kendinize çok iyi bakın.